Hanım'dan dinliyoruz. Buyurun Mehtap Hanım.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici düşmanların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde de vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Efendim, Atatürk'ün Türk gençliğini ve Türk milletine gösterdiği ilgi, alaka ve ilkelerin bu güzelliğini okuyan Sayın Mehtap Çakmak Bey Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Dünya durdukça biz bu milli bayramları kutlamaya devam edeceğiz. Çünkü milli bayramlar ulusal güvenliğin, gururun, milli benliğin, birliğin kuvvet ve kudret kazandığı, yurtseverliğin perçinlendiği, dünü öğrenip bugünü yaşayıp geleceğe güvenle bakmak için varlık nedenimizdir. Genç beyinlere vatan, millet, bayrak, ezan sevgisini nakşetmenin biricik yolu bu kutsal günleri toplumun her kesiminde görkemli şekilde kutlamaktır.